Bugünkü videomda nefis ve pratik bir atıştırmalık tarifi verdim. Görseli muhteşem. Gördüğünüz üzere çok da kolay, çok az malzemeyle çok bereketli bir tarif oldu. Hadi şimdi videoya geçelim. Atıştırmalıklarımı nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün çok pratik, çok nefis, muzlu, bisküvili bir tatlı yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. 4 adet muzum var. Kabuklarını soydum. Onları bu şekilde yoğurma kabıma hazırladım. 2 adet petibör bisküvim var. 400 gram. Üzerini süslemek için de şöyle hazır çikolata sosu kullanacağım. Hindistan cevizi ve çok az da ceviz içi var. Onları da üzerini süslemek için kullanacağım. İlk olarak muzlarımı çatalla ezerek işe başlıyorum. Dediğim gibi çok pratik ve hafif bir tatlı olacak. Hemen yapılabilecek nefis bir tatlı. Küçücük bir muz kabuğu kalmış. Hemen onu da aldım, attım. İyice çatalla ezeceğim. Tatlıyı çok sevenler için ya da tatlı krizine girenler için hemen yapılabilecek bir tarif. Kahve yanı için de oldukça lezzetli, çok nefis olur kahve yanında da. Şimdi muzum tamamıyla ezildi. Artık bisküvilerimi rondodan geçirebilirim. Tamamıyla un haline gelecek şekilde rondodan geçireceğim. Sonra artık muz ve bisküvimi yoğurmaya başlayabilirim. Hemen bisküvimi de şöyle rondodan geçirdim, un haline getirdim. Artık yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Güzelce yoğuracağım. Malzemeyi artırmak ya da azaltmak tamamıyla sizin elinizde arkadaşlar. Bisküvi de ben evde kakaolu bisküvi olduğu için bunu kullandım. Dilerseniz sade varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz.
Şöyle yumuşacık bir karışım oldu. Hemen artık şekil verme işlemine başlayabilirim. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Bu şekilde parçalar koparıp bu şekilde yapıyorum. Bolca Hindistan cevizine buladım. Dediğim gibi tamamıyla şekil verme işlemi size ait. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ben muzlu ve bisküvili karışımı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şekil verme işlemimiz de bitti. Görmüş olduğunuz üzere çok da bereketli bir atıştırmalık oldu. Toplamda 17 adet bisküvili muzlu karışımımızdan 17 adet harika tatlılarımız oldu. Üzerine de dediğim gibi şöyle hazır çikolata sosu kullanıyorum. Süsleme işi tamamıyla size ait arkadaşlar. Nasıl isterseniz, damak zevkinize nasıl hitap ederse o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben görselinin güzelliği ve damak tadıma da uygun olması açısından bu şekilde süslemeye devam ediyorum. Üzeri için beyaz çikolata da çok nefis olur. Eğer elinizde, evinizde varsa bunu da kullanabilirsiniz. Çikolata sosu da tamam. Son olarak üzerine ceviz bırakarak süslememi tamamlıyorum artık. Dilerseniz siz de ceviz ya da antep fıstığı kullanabilirsiniz. Tamamıyla dediğim gibi size ait süsleme.
Şimdi servis için tabağımı da aldım, hazırladım. Kahvem de hemen pişiyor. Sunum için hazırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nefis bir sunum oldu. Bol köpüklü Türk kahvemi de yaptım. Şimdi yenmeye hazır. Pratik atıştırmalık tatlım. Hepinize tavsiye ederim, deneyin. Kesinlikle kaliteli sonuç alırsınız. Çok memnun kalırsınız diyorum. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.